Table of Contents. Daha önceden de yaptığımız gibi bu ünitenin başında da daha önceki ünitelerde geçen kelimeleri tekrar edeceğiz. İlk ünitede anxious, kaygılı demekti. Awful, berbat, consist, içermek, desire, istek, arzu, eager, istekli olmak bir şey, eager to ile kullanıyordu. Household, ev halkı, intent, amaç, gaye, landscape, manzara, lift kaldırmak, load yüklemek, lung, akciğer, motion, hareket, pace, tempo, polite, nazik, kibar, possess, sahip olmak, rapidly, hızlıca, çabucak, remark, belirtmek, ilan etmek gibi anlamlara geliyordu. Seek, araştırmak, shine, parlamak, spill, dökmek, bring, getirmek, castle, kale, command, emretmek, counsel, tavsiye etmek, ensure, explosion, patlama, jewelry, mücevher, land, ayak basmak, meteor, meteor, monster, canavar, northern, kuzeyli, kuzeye ait, remote, uzak, southern, güney, güneye ait, güneyli, statue, heykel, steam, buhar, submit, boyun eğmek, temple, tapınak, upper, üst, wheat, ot, wing, kanat, arrow, ok, battle, savaş, bow, yay, brave, cesur, chief, amir, başkan gibi anlamları geliyordu. Disadvantage, dezavantaj, enemy, düşman, entrance, giriş, hardly, zar zor, intent, amaçlamak, niyetlemek, laughter, kahkaha, lock, kütük, military, askeri, askeri, obey, boyun eğmek, secure, garanti etmek, güvenliğe almak, steady, duran, stabil, trust, güvenmek, twist, dolamak, unless, olmaksızın, if not the, weapon, silah, chest, göğüs, confidence, güven demekti. Şurada bir yerde confident vardı. Bu da güvenli, kendine güvenen anlamına geliyordu. Özgüvenli anlamına geliyordu. Buradaki güven. Consequence, sonuç, disaster, felaket, disturb, rahatsız etmek, estimate, tahmin etmek, honor, onurdu, impress, hayran bırakmak, etkilemek, marathon, maraton, narrow, dar, pale, solgun, rough, kaba, sert, pürüzlü yüzeyler içinde kullanıyordu bazen. Satisfy, memnun etmek, scream, çığlık, bağırmak, sensitive, hassas, shade, gölge, supplement, ek, tamamlamak, tamamlayıcı şeyler için kullanıyordu, tamamlamak için kullanıyordu. Terror, korku, threat, tehdit, tehlike, victim, kurban, ancestor, ata, angle, açı, Boot, bottu, ayağa giyilen. Border, çerçeve, congratulate, tebrik etmek, frame, çerçeve. Heaven, cennet, incredible, inanılmaz, legend, efsane, praise, övmek, proceed, sürdürmek, sürmek, bir şeyin sürmesi, pure, saf, pak, relative, akraba, senior, senior daha kıdemli, kıdemli kişi demekti, kıdemli. Silent, sessiz, sink, batmak, superior, üst rütbeli, bir üst rütbeli veya danışman da olabilir. Surround, etrafını kuşatmak, thick, kalın, wrap, dolamak. Abroad, yurt dışı, anger, sinirlenmek. Bride, gelin, brief, öz, özetlemek, öz, özet. Chase, kovalamak, disappoint, hayal kırıklığına uğratmak, dive, dalmak, exchange, takas etmek, favor, iyilik, fee, ücret, bedel, forever, sonsuza kadar, guy, guy adam demek, no, lovely, sevimli, mood, mod, palace, saray, permit, izin, protest, karşı koymak, sculpture, heykel, oyma gibi anlamlara geliyordu. Tribe, kabile, youth, gençlik anlamına geliyordu. Basis, temelli demek ki bir şey temelli. Biology, biyoloji, cage, mağara, colleague, iş arkadaşı, colony, koloni, debate, tartışmak demekti. Müzakere, çekişme gibi anlamlara da geliyordu. Depart, bir yerden uzaklaşma, bir yerden ayrılmak anlamına geliyordu. Uçaklar için kullanmıştık. Depress, moralini bozmak, factual, gerçek, gerçekçi, fascinate, büyüleyici, mission, görev, nevertheless, mamafi, bununla beraber, occupation, meslek, overseas, deniz aşırı ya da okyanus aşırı, persuade, ikna etmek, route, rota, ruins, kalıntı demekti. Scholar, çok bilgili kişi anlamında kullanılır. Significant, önemli, kayda değer demekti. Volcano, volkanik dağ, volkan demekti. Broad, engin, geniş, bush, çalı, capable, uygun, cheat, aldatmak veya hile yapmak, concentrate, odaklanmak, conclude, sonuca varmak, confident, güvenli, kendine güvenen, özgüveni yüksek, considerable, kayda değer demekti gene. Yukarıda significant gibi önemli, kayda değer. Convey, taşımak, iletmek, definite, kesin, belirli anlamlarına geliyor. Delight, haz, destination, varış yeri, dictate, dikte etmek, edge, kenar, köşe, sınır, path, patika, yol, resort, başvurmak, shadow, gölge, succeed, başarmak, suspect, kuşkulanmak, valley, vadi demekti.
Admire, hayran olmak. Aid, yardım, yardım etmek. Attempt, girişmek demekti, bir şeye girişmek. Authority, otorite. Capable, capital, başkent. Cooperate, işbirliği yapmak. Defend, savunmak. Destruction, harap olma, yıkılma anlamlarına geliyordu. Disorder, bozukluk, düzensizlik. Division, bölüm, bölümleme. Enable, mümkün kılmak. Frustrate, engel olmak. Govern, hükmetmek, yönetmek. Plenty, çokça. Relieve, sakinleştirmek. Reputation, ün. Royal, kral, kraliyet. Slave, köle. Struggle, mücadele etmek. Stupid, aptal. Citizen, vatandaş ya da şehirli demekti. Council, heyet ya da konsil demekti. Declare, söylemek, demeç vermek anlamına geliyordu. Enormous, kocaman, devasa gibi anlamlara geliyor. Extraordinary, olağanüstü. Fog, sis, funeral, cenaze töreni. Giant, dev, impression, etki, izlenim gibi anlamlara geliyordu. Income, gelir. Mad, çılgın, odd, melimalı anlamına geliyordu. Resist, dayanmak, katlanmak anlamlarına geliyordu. Reveal, ortaya çıkarmak, meydana çıkartmak anlamlarına geliyordu. Rid, kurtulmak, sword, kılıç, tale, hikaye, trap, trap, tuzak, trial, mahkeme anlamına geliyordu. Violent, şiddet anlamına geliyordu. Admission, giriş izni demekti. Astronomy, blame, suçlamak, chemistry, kimya, despite, kin, nefret gibi anlamlara geliyordu. Bir de rağmen demekti. Dinosaur, dinozor, exhibit, sergi demekti. Fame, ün, forecast, hava durumu tahmini gibi anlamlara geliyordu. Veya tahmin etmek. Genius, dahi, gentle, kibar, geography, coğrafya, interfere, araya girmek, burnunu sokmak, parazit yapmak gibi anlamlara geliyordu. Lightly, hafifçe, principal, okul müdürü, row, dizi, dizge anlamlarına geliyordu. Shelf, raf demekti. Spite de kin, garez anlamlarına geliyordu ama out of spite, bile bile isteyerek, kötülüğünden yapmak gibi anlamlar için kullanmıştık. Super, süper, wet, ıslaktı. Abuse, Kötüye kullanma, istismar etmek gibi anlamlara geliyordu. Afford, parası yetmek, bake, pişirmek, bean, fasulye, candle, mum, convert, çevirmek, dönüştürmek, debt, borç, decrease, arttırmak, decrease, azaltmak, fault, hata, fund, sermaye, generous, cömert, ingredient, parça, unsur, insist, ısrar etmek, mess, dağınık, metal, metal, monitor, monitor, monitor izlemek, oppose, karşı koymak, passive, pasif, quantity, miktar, sue, dava açmak, anxiety, bu yeni ünitemiz, anxiety, kaygı demek, army, ordu, billion, bir milyar demek, carve, dilimlemek, eti dilimlemek, consult, başvurmak, emergency, acil durum, fortune, talih, şans ya da servet demekti. Guarantee, garanti etmek, hike, dağ yürüyüşü, tepe yürüyüşü, orman yürüyüşü gibi anlamlara geliyordu. Initial, başlıca, başlıca, ilk anlamlarına geliyordu. Instance, yoğun, lend, borç vermek, ödünç vermek, peak, zirve, potential, potansiyel, pride, gurur, proof, kanıt, quit, bırakmak, spin, dönmek, tiny, minicik, minnacık, tutor, öğretmen demekti, özel öğretmen demekti. Evet, şimdi geçebiliriz. Unit 13. Word list. Anxiety, kaygı, endişe gibi anlamlara geliyordu. When someone has anxiety, eğer bir kişinin anxiety'si varsa, they have a lot of worries and fear. Çokça korkusu ve kaygısı vardır diyordu. When I have to climb to high places, I'm filled with anxiety. Ben yüksek yerlere tırmandığımda, yüksek yerlere tırmanmak zorunda kaldığımda kaygıyla doluyorum diyor. Army, ordu demekti. An army is the large group of people who fight in wars. Bir savaşta çarpışan insanlardan oluşan büyük bir gruba diyoruz. The army protects all of people in the country. Ordu ülkedeki bütün insanları korudu. Korur. Korur diyor. Billion, milyar demek. A billion is a very large number. A billion, 1 billion. There are billions of stars in outer space. Dış uzayda Milyarlarca yıldız var diyor. Carve. To carve means to cut into something. Carve, kesmek, eti dilimlemek anlamlarına geliyor. Burada onu söylüyor. My father usually carved the turkey for Thanksgiving. Şükran günü için babam genellikle tavuğu, hindiyi keser. Hindiyi dilimler diyor. Consult, başvurmak. To consult someone means to ask them for help. Birisine başvurmak demek şu anlama geliyormuş. Ask them for help. Onlardan yardım istemek demekmiş. I will consult my accountant to find a way to pay for my bills. Diyor ki I will consult, başvuracağım, my accountant, muhasebecime başvuracağım. Niçin? To find, bir yol bulmak için, a way, bir yol bulması için, neye dair bir yol? To pay for my bills, faturalarımı ödeyebilmeme dair bir yol bulmak için, bir çare bulması için. Emergency, acil durum. An emergency is a time when someone needs help right away. Anında yardıma ihtiyacı, birilerinin anında yardıma ihtiyaç duyduğu zamanı ifade ediyor. A time, o bir zamandır. Nasıl bir zamandır? When someone, birileri, needs help, yardıma ihtiyaç duyarlar, right away. Tam o anda. There is a huge fire in my house. Evimde kocaman bir dev bir devasa bir yangın vardı. This is an emergency. Bu acil bir durumdur. Fortune, talih, şans anlamlarına geliyordu. Bir de servet anlamı vardı. When someone has good fortune, eğer birisinin iyi bir talihi varsa, it means they have luck. Onun şansı iyidir, iyi şansı vardır diyor. I have good fortune when I play cards. Kart oynadığımda şansım iyi olur, iyi şansım olur diyor. Guarantee, garanti etmek. To guarantee means to know something will happen. Garanti etmek şu demektir, to know, bilmek demektir. Something will happen. Bir şeyin, bir şeylerin gerçekleşeceğini bilmek demektir. I guarantee that the sun will come up in the morning. Ben garanti ediyorum ki güneş doğacak sabahları. Sabahleyin güneş doğacak diyor. Garanti ediyorum. Hike. To hike means to walk. Hike yürümek anlamına gelir. In the mountains or forest. Ormanda ya da dağlarda. I always bring plenty of equipment with me when I hike. Her zaman getiririm. Plenty of equipment. Bir sürü ekipman getiririm. Çokça ekipman getiririm. With me, yanımda. Yanımda birçok ekipman getiririm. When I hike, dağ yürüyüşüne, orman yürüyüşüne çıktığım zaman yanımda bir sürü alet, ekipman alırım diyor. Initial, when something is initial, eğer bir şey initialsa, it is the first thing, o ilk şeydir. The initial step, ilk adım, when writing a paper, bir yazı yazarken, bir makale yazarken, bir kağıt, bir şey yazarken ilk adım neymiş? Is to find a good topic, iyi bir konu bulmakmış.
Intense, yoğun demek. If something is intense, it is very strong. O eğer bir şey intense o çok güçlüdür. The skunk made an intense odor that filled the air. Kokarca çok yoğun bir koku. Odor koku demek. Çok yoğun bir koku yaptı. That filled the air. Öyle ki nasıl bir kokuymuş? Havayı dolduran yoğun bir koku çıkarmış. Yoğun bir koku yapmış. Lend, ödünç vermek. To lend something is to give it to someone for a short time. Bir şeyi vermek demek. Ne demekmiş? To give it, onu vermek demektir. To someone, birilerine vermek demektir onu. For a short time, kısa bir süre için. My sister lost her pen. Kız kardeşim kalemini kaybetti. So I will lend her mine. Kız kardeşim kalemini kaybetti. Bu yüzden ona kendiminkini vereceğim, ödünç vereceğim diyor. Peak, zirve. To peak, the peak is the very top of the mountain. Dağın en zirve kısmıdır diyor. En üst kısmıdır. There is snow on the peaks of those mountains. Bu dağların zirvesinde kar vardı diyor üzerinde. Potential, potansiyel. Potential means capable of being. Bir şeyin olabilirliği anlamına gelir. Olabilirliği. But not yet in existence, ama henüz varlıkta değil. Henüz var olmayan bir şeyin olabilirliğini ifade eder. I have thought of some potential problems with your idea. Senin düşüncendeki bazı potansiyel problemleri düşündüm diyor. Pride, gurur. When you have pride, eğer gurur duyuyorsan, eğer bir gururun varsa, eğer bir şey hakkında gurur duyuyorsan, you are happy with yourself. Baştan alıyorum. Pride, gurur. When you have pride, eğer sen gurur duyuyorsan, you are happy with yourself. Kendine memnunsundur. I take pride in. Burada take pride in ile kullanılmış. Take pride in bir şeyle mutlu olmak. I take pride in getting good grades. İyi notlar aldığımdan ötürü gururluyum diyor. Proof, kanıt. Proof is the fact that shows something is real. Bir şeylerin gerçek olduğunu gösteren gerçektir. They used his fingerprint as proof for the crime he committed. They used his, onlar parmak izini, onun parmak izini kullandılar as a proof, kanıt olarak kullandılar. Neye kanıt? For the crime, suç için, he committed, onun işlediği suç için onun parmak izini kullanmışlar. Quit, bırakmak demek. To quit something, bir şeyi bırakmak demek means to stop doing it. Onu yapmayı bırakmak demektir, durdurmak demektir. I quit running because I got tired.
Koşmayı bıraktım çünkü yoruldum. Spin dönmek. To spin is to turn around. Etrafına dönmektir. In circles. Yuvarlaklar halinde, yuvarlaklar içerisinde, yuvarlaklarla kendi etrafına dönmek. The boy kept spinning until he fell down. Çocuk spin atmayı, dönmeyi sürdürdü. Ne zamana kadar? Düşene kadar, yere düşene kadar spin atmayı sürdürmüş, kendi etrafına döndürmeyi sürdürmüş. Tiny, minicik, minnacık. When people are or things are tiny, eğer birileri ya da bir şeyler minnacıksa, minicikse they are very small, onlar çok küçük demektir. A baby's hand is tiny. Bebeğin eli çok minnacık, küçücüktü. Tutor, özel öğretmen. A tutor is someone who gives lessons in a certain subject. Tutor dediğimiz kişi birisidir ki who gives lessons, size dersler verir. In a certain subject, belirli bir konuda, kesin belirlenmiş bir konuda, belirli bir derste sana dersler veren, eğitim veren kişi için kullanılır. My sister is bad at math. Kız kardeşim matematikte kötüdür. So my mother hired a tutor to help her. Bu yüzden annem bir özel öğretmen tuttu to help her, ona yardım etsin diye. Metine geçebiliriz. The Cat and the Fox. Kedi ve tilki. One day, bir gün, a cat hiked on a mountain. Kedi bir dağda yürüyüş yapıyordu. When he reached the peak, zirveye ulaştığında he met a fox, bir tilkiyle karşılaştı. They began talking about how they get away from their enemies. Onlar onların düşmanlarından nasıl kurtulacaklarını, nasıl kaçabildikleri konusunda konuşmaya başladılar. I'm very smart. I have billions of ideas. I can carve a tiny hole in a tree and then climb in, the fox said. Şey demiş ki, tilki demiş ki ben çok zekiyim. Milyarlarca fikrim var, milyarlarca fikrim var, düşüncem var. I can carve a tiny hole in a tree. Ağaçta minnacık bir şey açarım, delik açarım ve onun içerisine zıplarım diyor kaçmak için herhangi bir tehlike anında. He added, I have a lot of friends. Aynı zamanda birçok arkadaşım var. If I am in trouble, eğer sıkıntıda olursam I can call them. Onları ararım to lend their help. Onların yardımlarını ödünç almak için onları çağırırım diyor. I can escape an entire army if I have to. Ben ihtiyaç duyarsam bütün kocaman bütün bir ordudan bile kaçabilirim diyor. Then the fox asked, Sonra tilki sormuş. What are your potential plans? Senin potansiyel planların nelerdir? The cat said, kedi demiş ki, I have only one plan. Benim sadece bir planım var. The fox said, Fox da demiş ki tilki de demiş ki, I hope you have good fortune. Umarım şanslısındır. Öyleyse umarım şanslısındır diyor, yani bir plan olduğundan dolayı. Umarım şanslısındır, o zaman şansa ihtiyacın olacak demeye çalışıyor. Do you want me to be your tutor? İster misin? İster misin benden neyi? To be your tutor. Senin öğretmenin olmamı ister misin? Senin özel öğretmenin olmamı. I can teach you many things. Sana çokça şey öğretebilirim. The cat said. Bunu kedi de diyor ki I guarantee, garanti ediyorum that my plan works every time. Benim planım her zaman işe yarar. Bunu garanti ediyorum. We can quit talking about it. Biz bu konuda konuşmayı bırakabiliriz. Soon, kısa süre içerisinde they saw a group of wolves. Onlar bir grup kurt gördüler. It was an emergency. Bu acil bir durumdu. The cat quickly used her plan. Kedi hemen planını kullandı. She ran up a tree. O hemen bir ağaca tırmandı. The fox could not decide which plan to use. Ama tilki hangi planı kullanacağı hususunda karar veremedi. Couldn't not decide, karar veremedi. Which plans to use. Hangi planı kullanması hususunda karar veremedi. What should my initial move be? What should benim ilk hareketim, ilk adımım ne olmalı? Ne olmalı? Diye. Should I consult my friends? Arkadaşlarıma mı başvurmalıyım? The fox felt intense anxiety. Tamamen kaygıyla, endişeyle doldu. Böyle düşünüp all he could do, onun yapabileceği, onun tamamıyla onun yapabildiği tüm şey was spin in a circle, bir yuvarlak çizmek, bir yuvarlak etrafına dönmekti. The wolf caught the fox. Kurtlar tilkiyi yakaladı. The cat was full of pride. Kedi gururla doluydu. Gururla doldu. This is proof that having a good plan is better than having many bad plans. Bu şunun kanıtıdır. Bu bir kanıttır. Neyin kanıtıdır? That having a good plan, iyi bir plana sahip olmak, is better than, iyidir, daha iyidir. Having many bad plans, kötü birçok plana sahip olmaktan daha iyidir. Bu şunun kanıtıdır diyor özetle. Bir tane iyi plana sahip olmak birçok kötü plana sahip olmaktan daha iyidir diyor.